Güneş ufukta kaybolup yıldızlar ortaya çıktığında, ilk insandan günümüze kadar hemen hemen herkes farklı düşüncelere dalıp parıldayan yıldızlara baktı. Başımızın üzerindeki yıldızlarla dolu kubbeye bakanların bir kısmı, ilk astronomlar, her gece beliren ancak sürekli yer değiştiren gök cisimlerini anlamlandırmaya çalıştı. Güneşin her gün doğup batması, ayın evreleri ve yıldızların mevsimsel hareketleri, özellikle avcı toplayıcı topluluklarda belirli olayların habercisi olarak görülmeye başlandı. Bu nedenle gökyüzündeki yıldızlar hakkında daha detaylı gözlemler yapmaya, sürekli seyahat eden bu ışıkların hareketlerini daha düzenli ve hassas bir şekilde kaydetmeye başladılar. Bunun içinse gökyüzünü açıkça görebildikleri yerlerde belirli gök olaylarını kaydetmek amacıyla büyük taşları, zemine özenle yerleştirilmiş sütunları kullandılar. Gök cisimlerinin mevsimsel hareketlerine göre yerleştirilmiş sütunların bulunduğu Stonehenge gibi yapılar, yalnızca toplanma ve ibadet merkezleri değil, aynı zamanda ilkel gözlemevleriydi. Gök cisimleri hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyenlerse insan gözünün sınırları yüzünden bir noktadan sonra takılı kalıyordu. Bunu aşmak ve evrenin gizemlerine vakıf olmak içinse insanlığın bin altı yüz yıllara kadar beklemesi gerekecekti. Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda meraklı gözlerle izlenilen gökyüzündeki ışıkların ne olduğunu anlamak için girişilen çabalarda icat edilen ve bizlere evrenin kapılarını aralayan optik teleskopların tarihinden ve nasıl geliştiğinden bahsedeceğiz. Antik Mezopotamya, Çin, Mısır ve Yunan uygarlıkları gökyüzünü kayda değer bir bilimsel merakla izlediler. Bunun sebebi ise göklerde yaşanan bir değişimin yerde de mutlaka bir etkisi olduğunu düşünüyor olmalarıydı. Bir yıldız gökyüzüne çıktığında seller başlar ya da fırtınalar dinerdi. Gökyüzündeki ışıkların bu önemli etkisinden dolayı Babiriler gibi pek çok kültür göksel olayları yüzyıllar boyunca sistemli bir şekilde kaydederek yıldız katalogları oluşturdu. Bu kayıtlar sayesinde ay ve güneş tutulmalarının periyodik döngüleri hesaplandı. Pek çok krallık ve imparatorlukta önemli kararlar bu yıldız hareketlerini gösteren kataloglara bakılarak alındı. Antik Yunan filozofları ise gök cisimlerinin hareketlerini açıklamak için ilk kozmolojik modelleri geliştirdiler. Örneğin Aristo, gök cisimlerinin mükemmel daireler içinde hareket ettiğini savunuyordu. Ancak tüm bu çabalar yalnızca çıplak gözle yapılan gözlemlerle ve sınırlı ölçüm araçlarına dayanıyordu. O dönemin araçları gökbilimcinin gözü, cetveli ve belki birkaç sabit açılı göstergeydi. Ancak gökyüzüne duyulan merak ve bunun pratik uygulamalara dönüştürülmesi amacı dönemi için inanılmaz teknolojilerin geliştirilmesine de yol açıyordu. Bu dönemde ortaya çıkan sıra dışı bir aygıt, modern bilim insanlarını bile şaşırtacak kadar karmaşıktı.
Ankitera düzeneğinden bahsediyoruz. bin dokuz yüz bir yılında Ege Denizi'nde Girit yakınlarındaki Ankitera Adası açıklarında bir batıkta bulunan bu bronz mekanizma milattan önce ikinci yüzyıla aitti ve gezegenlerin, ayın evrelerinin, tutulmaların ve hatta olimpiyatların zamanını hesaplamak için kullanıldığı düşünülmektedir. Dişlilerden oluşan karmaşık yapısı, onu tarihte bilinen ilk mekanik hesaplama cihazı ve aynı zamanda ilk astronomik bilgisayar yapmaktadır. Ankitera düzeneği yalnızca çıplak gözle yapılan gözlemlere dayansa da bu bilgileri sistematik bir hesaplama düzenine dönüştüren keşfedilmiş ilk aygıt olması bakımından da eşsizdir. Bu antik Yunanların gökyüzünü yalnızca izlemekle kalmadığını, aynı zamanda onun ritmini anlamaya, öngörmeye ve faydalanmaya çalıştığını gösteren çarpıcı bir örnektir. Antik Yunanlar gökyüzüne baktıklarında yıldızların büyük çoğunun sabit bir düzende hareket ettiğini fark etmişlerdi. Ancak bazı yıldızlar diğerlerinin aksine gökyüzünde düzensiz bir rota izliyor, bazen ileri, bazen de geri gidiyormuş gibi davranıyorlardı. Bu garip hareketleriyle dikkat çeken bu cisimlere Yunanca planetes yani gezgin adını verdiler. Bu kelime sonradan İngilizce planet, gezegen sözcüğünün de kökeni olacaktı. Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn bu gezgin yıldızlar arasında sayılıyordu ve her biri tanrısal özelliklerle ilişkilendirilmişti. Bu gök cisimlerinin yavaş, karmaşık ve öngörülmesi güç hareketleri hem mitolojik yorumlara hem de matematiksel modellere ilham verdi. Gezegenlerin bu farklı davranışları çeşitli gökyüzü ve evren modellerinin temel çıkış noktalarını oluşturacaktı. Yunanlar için gökyüzü yalnızca tanrıların, yaratıkların ve kahramanların dolaştığı bir diyar değil, aynı zamanda düzenin içindeki düzensizliklerin de gözlemlendiği bir bilinmezler diyarıydı. Gezgin yıldızlar da bu diyardaki en dikkat çekici konulardan biriydi. Batlamyus'un milattan sonra ikinci yüzyılda geliştirdiği dünya merkezli evren modeli, sonraki bin dört yüz yıl boyunca astronominin temeli oldu. Belirli bir süre boyunca gezegenlerin hareketleri bu sisteme göre uydurulmaya çalışıldı. Bu model gözlemden çok inanç ve düşünceye dayanıyordu. Evrenin matematiksel değil, kutsal bir düzen içinde çalıştığı düşünülüyordu. Ancak Orta Çağ'ın sonunda bilimde devrim yaratacak bir dizi gelişme gökyüzünde var olduğu düşünülen düzeni yeniden sorgulatacaktı. on altıncı yüzyılda Polonyalı bilim insanı Nikolaus Kopernik, göksel kürelerin devinimleri üzerine adını verdiği yapıtında dünyanın evrenin merkezi olmadığını, güneşin çevresinde döndüğünü savunarak Batlamyus sistemine meydan okudu. Bu fikir sadece astronomik değil, teolojik ve felsefi bir devrimdi. Kopernik'in aynı zamanda bir piskopos yardımcısı olması da yarattığı etkiyi arttırmıştı. Bu olayın ardından geçen yıllarda Tycho Brahe gibi gözlemciler yaptığı gözlemlerde binlerce yıldızın konumunu büyük bir doğrulukla ölçtü. Brahe'nin asistanı Alman matematikçi ve astronom Johannes Kepler ise onun gözlemlerinden yararlanarak gezegenlerin hareketini açıklayan üç yasayı geliştirdi.
Bu yasalar her gezegenin odak noktalarının birinde Güneş'in bulunduğu eliptik bir yörüngede hareket etmesi, gezegen ile Güneş'i bağlayan çizginin eşit zamanda eşit alanı taradığı ve Güneş'ten uzak gezegenlerin daha uzun yörünge periyotlarına sahip olması şeklindeydi. Bu üç yasa Batlamyus ve Aristo'nun dairesel ve kusursuz evren teorisine uymazken gözlemlerle tespit edilen gerçek evreni yüksek doğrulukla açıklayabiliyordu. Kepler'in matematiksel dehası, teleskopsuz ama dikkatli gözlemleri evrensel hareket ilkelerini ortaya koymuştu. Ancak gökyüzünü gözlemleme ve algılama biçimimizi değiştiren şey on yedinci yüzyılın başında sessizce sahneye çıkan bir araç olacaktı. Optik teleskoplar. bin altı yüz sekiz yılında Hollandalı gözlükçü Hans Lippershey, görüntüyü büyüten ve uzak nesneleri yakına getiren bir aygıt geliştirdi. Bu büyütme ve yakınlaştırma kabiliyetli ilk dürbün ve teleskoplar aslında uzakları görmeyi sağlayan basit mercek sistemleriydi. Lippershey'in icadının kullanımı özellikle denizciler arasında hızla yayıldı ve çok geçmeden İtalya'da yaşayan astronom ve fizikçi Galileo Galilei bu cihazı yeryüzü yerine gökyüzüne çevirmeye karar verdi. Galileo bin altı yüz dokuzda kendi teleskopunu yaparak ayın yüzeyindeki kraterleri, Jüpiter'in dört büyük uydusunu, güneşteki lekeleri ve Samanyolu'nun çıplak gözle görülemeyen sayısız yıldızdan oluştuğunu keşfetti. Bu keşifler yalnızca bilimsel değil, aynı zamanda ideolojik yıkımlar da doğurdu. Evren, kutsal ve kusursuz olmaktan çıkıp, kusurlu ve gözlenebilir, dokunulabilir bir gerçekliğe dönüşüyordu. Galileo'nun teleskopu basit bir kırılmalı teleskoptu. Yani ışığı bir mercek aracılığıyla kırarak görüntüyü oluşturuyordu. Ancak bu teleskop türünün ciddi sınırlamaları vardı. Gözlemlerde merceklerden kaynaklı renk bozulmaları ortaya çıkıyor. Ayrıca büyük mercekleri üretmek zor ve pahalı oluyordu. Özellikle farklı dalga boylarındaki ışıkların mercek içinde farklı oranlarda kırılması, görüntünün kenarlarında çeşitli saçaklanmalara neden oluyordu. Ayrıca merceğin yalnızca kenarından geçen ışık etkili biçimde odaklanabildiği için ışık toplama kapasitesi de sınırlıydı. Büyük çaplı merceklerse hem ağırlaşıyor, hem pahalılaşıyor, hem yapması zorlaşıyor, hem de yer çekiminin etkisiyle kolayca eğiliyor, bu da görüntünün kalitesini düşürüyordu. Merceğin yalnızca tek yüzeyinde yapılacak bir hata bile görüntüde ciddi bozulmalara yol açabiliyordu. Buna karşın kırılmalı teleskopların bakım gerektirmemesi, kapalı tüpleri sayesinde toz ve neme karşı daha dayanıklı olmaları onları amatörler ve bazı profesyonel gözlemciler için cazip kılıyordu. Gözlemlerde yaşanılan sorunları aşmak için İtalya'dan uzaklarda evreni anlamaya çalışan Isaac Newton, bin altı yüz altmış sekiz yılında yansıtmalı teleskobu geliştirdi. Newton teleskobu olarak da adlandırılan bu tasarımda ışık iç bükey bir aynayla odaklanıyor, ardından ikinci bir düz ayna yardımıyla göze yönlendiriliyordu. Bu sistemde ışık camdan geçmek yerine yansıtıldığından kırılım gibi problemlerin önüne geçiliyordu. Aynalar farklı dalga boylarındaki ışığı eşit biçimde yansıttığı için daha doğal ve bozulmamış görüntüler elde edilebiliyordu. Ayrıca aynaların cam gibi eğilme problemi olmadığı için boyutları kolaylıkla büyütülebiliyordu. Işık aynanın tüm yüzeyinden toplanabildiğinden Aynı çapta bir merceğe göre çok daha fazla ışık yakalanabiliyordu. Bu da soluk yıldızlar, uzak galaksiler ve derin uzay gözlemleri için büyük avantaj sağlıyordu. Ancak yansıtmalı teleskopların da dezavantajları vardı. Aynaların yüzeyleri zamanla kararıyor, yeniden parlatılmaları veya özel yansıtıcı kaplamalarla yenilenmeleri gerekiyordu. Açık tüpleri sayesinde hava akımlarına daha açık olmaları da görüntü titremesine neden oluyordu. Ayrıca ikinci aynalar ışığın bir kısmını engellediğinden görüntü parlaklığı bir miktar azalıyordu. Eksileri olsa da artıları daha fazla olduğu için Newton tipi teleskoplar hızla popüler olmaya başladı ve pek çok bilimci tarafından da kullanıldı. Zamanla teleskop teknolojisi bu iki sistemi hem geliştirdi hem de birleştirdi. Katadioptronik teleskoplar olarak bilinen hibrit sistemler hem mercek hem de ayna içererek her iki yöntemin avantajlarını bir araya getirmeye amaçladı. Ancak bilimsel araştırmalarda özellikle yüksek çözünürlük ve ışık toplama gücü gerektiğinde yansıtmalı sistemler neredeyse standart haline geldi. Çünkü büyük ölçekli gözlemler artık yalnızca bir cismi görmekle kalmıyor, onun tayfını, parlaklık değişimini ve uzaklığını da ölçmeye gerektiriyordu. Bu da daha fazla ışık, daha az hata ve daha yüksek optik verim ihtiyacı anlamına geliyordu. Farklı sistemlerin denendiği teknolojiler gözlemlerde ilerlemeye fayda sağlasa da, çoğunun temelini oluşturan Newton'un icat ettiği teleskop, modern astronominin en güçlü cihazlarından biri haline gelmişti. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllar teleskop yapımında ustalığın ve yarışın dönemi oldu. İngiltere'de William Herschel, bin yedi yüz seksen dokuzda bir nokta iki metre çapında bir ayna kullandığı devasa bir teleskop inşa etti. Bu teleskopla Uranüs'ü ve onun uydularını keşfetti. Galaksimizin yapısını incelemeye başladı. iki bin beş yüzden fazla galaksiyi, bulut suyu ve yıldız kümesini tespit edip katalogladı. Hazırladığı bu katalog uzun bir süre boyunca gökyüzü haritalarının temelini oluşturdu. Kendisi gibi astronomiye meraklı olan kız kardeşi Caroline Herschel ise pek çok kuyruklu yıldızı keşfetti. Herschel'ın teleskobu devrimciydi. Ancak dönemin teknolojik sınırları, aynaların metalden yapılması nedeniyle ışığı iyi yansıtamamak gibi sorunlar yaşıyordu. Cam aynaların kaplanması ve hassas taşlama teknikleri henüz gelişmemişti. on dokuzuncu yüzyıl sonlarına gelindiğinde cam üretimi ve mercek taşlama tekniklerinde önemli ilerlemeler sağlandı. Bu gelişmeler daha büyük ve daha net görüntü veren kırılmalı teleskopların yeniden ilgi görmesini sağladı. Özellikle kırk santimden büyük merceklerin üretilebilmesi, optik gözlemlerde hassasiyetin artmasını mümkün kıldı. Bu dönem geliştirilen teleskopların zirvesi bin sekiz yüz doksan yedide Amerika'da inşa edilen Yerkes Gözlemevi'nin bir metrelik merceğe sahip dev teleskopuydu. Bu şimdiye dek yapılmış en büyük kırılmalı teleskoptu ve yüzyılın başına kadar bir rekortmen olarak hizmet verdi. Ancak bilimsel gelişmeler, yansıtmalı teleskopların astronomiye katkı potansiyelinin çok daha büyük olduğunu bizlere tekrardan gösterecekti. yirminci yüzyılın başlarına geldiğimizde teleskop tarihinde yeni bir döneme girildiğini söyleyebiliriz. Artık gökbilimciler yalnızca yıldızları gözlemekle yetinmiyor, Yıldızların yapısını, ışık tayflarını, galaksilerin hareketlerini ölçmek istiyorlardı. Bu talepler çok daha büyük ve hassas teleskoplar gerektiriyordu. Kaliforniya'daki Mount Wilson gözlemevinde bin dokuz yüz on yedide kurulan iki buçuk metrelik Hooker teleskopu, bu ihtiyacı karşılamak için hazırlanan ilk büyük projeydi. Bu teleskopla Edwin Hubble, galaksilerin birbirinden uzaklaştığını gözlemleyerek evrenin genişlediğini keşfetti. Bu bulgu büyük patlama teorisinin de temel taşlarından biri oldu. Hubble'ın gözlemleri, teleskopun yalnızca bir gözlem aracı değil, evrenin doğasını anlamamızı sağlayan bir sisteme dönüşmesini de sağlamıştı. Teleskoplar artık sadece büyük olmaya değil, aynı zamanda akıllı olmaya da başlamıştı. bin dokuz yüz otuzlardan itibaren uzun pozlamalı fotoğraf plakalı filmlerle insan gözünden çok daha fazla ışık toplayarak detaylı görüntüler üretilmeye başlandı. Ayrıca artık teleskoplar otomatik sistemlerle belirli bir yıldızı ya da gök cismini sürekli olarak takip edebilir hale geldi. Bu da teleskopların gökyüzünü daha derinlemesine taramasına, bir hedef üzerinde daha uzun süre kalabilmesine olanak verdi. Kilitlenmiş hedeflerin gözleminde yapılan uzun pozlamalar sayesinde insan gözüyle yapılan gözlemlerde görülmesi imkansız detaylar görünür hale geldi. bin dokuz yüz kırk sekizde Palomar Dağı'nda kurulan beş metrelik Hale Teleskobu yirminci yüzyılın ortalarına kadar dünyanın en büyük optik teleskobu olarak kaldı. Bu teleskopla yalnızca gökadaların yapısı değil, kuasar gibi olağanüstü uzak ve parlak nesneler de keşfedildi. Bu büyüklükte bir aynanın geliştirip üretilmesi ise dönemi için muazzam bir mühendislik çalışması oldu. O devre kadar beş metre çapında bir ayna dökülmemişti. Ayrıca yirmi tonu bulan aynaların dökülmesi sonrasında soğuması aşamasında deforme olmasından endişelenildiği için o dönemde ayna üretiminde kullanılan cam yerine Pyrex adı verilen özel bir cam kullanıldı. Isıya ve şekil bozulmalarına karşı daha dayanıklı olan bu cam kullanılarak hazırlanan ayna, uygun eğimde olması için hafif bir santrifüj fırınında hazırlandı. Döküldükten sonra da çatlamaması ve eğilmemesi için bir yılda yavaş yavaş soğutuldu. Sonrasında parlatıldı ve yansıtıcı bir yüzey ile kaplandı. Hale teleskobunu döneminden ayıran bir diğer fark ise farklı gözlemlerde ihtiyaç duyulacak farklı optik sistemleri desteklemek amacıyla üç farklı odak düzlemine sahip olmasıydı. Teleskop, geniş alan gözlemleri için Newton, spektroskopik ölçümler için Cassegrain ve hassas ölçüm ve analiz cihazlarını kullanabilmek için Coade odağına sahipti. Bu esneklik sayesinde gökbilimciler tek bir teleskopla çok farklı konularda araştırma yapabilecekti. Hale teleskobu ayrıca sadece bir teleskop olarak değil, tam teşekküllü bilimsel çalışmaların yapılacağı bir gözlemevi kompleksi olarak geliştirilen ilk büyük astronomi yapısıydı. Hale sonrasında artık gözlemevleri, şahısların ya da üniversitelerin uğraştığı ufak bir alan olmaktan çıkmış, bir devletçe ve hatta uluslararası birlikteliklerce yürütülen önemli projeler haline almıştı. yirminci yüzyılın ikinci yarısında ise hızla gelişen teknoloji teleskoplara yeni olanaklar sundu. Sayısal fotoğrafçılık eski fotoğraf plakalarının yerini alarak ışığın çok daha hassas biçimde kaydedilmesini ve elde edilen görüntülerin bilgisayarlarda işlenmesini, değerlendirilmesini sağladı. Gelişmiş kontrol sistemleriyle gözlem sırasında aynalar üzerinde ufak oynamalar yapılarak görüntülerin netleştirilmesi sağlandı. Aynı dönemde atmosferin optik gözlemlere getirdiği sınırlamalar da tartışılmaya başlandı. Yeryüzünden yapılan gözlemler, havanın farklı sıcaklıklardaki tabakaları nedeniyle gelen ışığı bozması, ışık kirliliği ve hava koşulları gibi nedenlerden dolayı etkileniyordu. Bu da astronomları teleskopları daha yüksek yerlere, dağlara, çöllere ve en sonunda da uzaya taşıma fikrine yöneltti. Ancak hükümetleri uzaya gitmeye ikna etmeden önce yeryüzünde sınırlar zorlanmaya devam edildi. Şili'deki Atacama Çölü gibi kuru ve yüksek bölgelerde kurulan dev teleskoplar, optik astronominin gücünü daha da arttırdı. Avrupa Güney Gözlemevi tarafından inşa edilen V L T gibi sistemler, her biri sekiz buçuk metrelik aynalara sahip dört ana teleskoptan oluşuyordu. Bu tür birleşik sistemler, adaptif optik gibi teknolojilerle atmosferin bozulmalarını neredeyse ortadan kaldırarak uzaydaki bir teleskoptan alınabilecek kadar net görüntüler sunabiliyordu. Büyük ve gelişmiş teleskopları üretip dağların ve çöllerin en ücra köşesine yerleştirseniz de üstünüzdeki atmosfer her zaman gözlemlerinizi etkilemeye devam ediyordu. Bunu aşmanın yolu ise teleskopları göklerden uzağa, uzayın boşluğuna çıkartmaktı. Bu amaçla NASA bin dokuz yüz seksenli yıllarda Amerikan İstihbarat Ofisi'nin kullanmadığı casus uydu parçalarından da faydalanarak Hubble Uzay Teleskobu'nu üretti. Dünyadan beş yüz elli kilometre yükseğe çıkartılan bu teleskop aslında uzayda gözlem yapan ilk teleskop değildi. Ancak görünür ışık başta olmak üzere gerçekleştirdiği gözlemlerle gökbiliminde ve insanların uzaya olan bakışında tam anlamıyla yeni bir çağın açılmasına neden oldu. Yaptığı gözlemlerle yıldızların doğum evlerini, süpernovaları ve uzak galaksileri keşfetmemizi sağladı. Ayrıca yaptığı derin alan çekimiyle gökyüzünde boş olduğu sanılan çok ufak bir alanda dahi binlerce galaksiyi görüntüledi. Bizlere evrenin sanıldığından çok daha büyük, eski ve dolu olduğunu gösterdi. İster bir dağın başında, ister bir çölde ya da uzayın bir köşesinde olsun, optik teleskoplar yıldızların nasıl doğup öldüğünü, galaksilerin nasıl oluştuğunu, karanlık maddelerin varlığını ve evrenin yaşını keşfetmemizi sağladı. Başlangıçta gökyüzüne yöneltilmiş birkaç merceğin büyüttüğü görüntülerle başlayan bu serüven, bugün dev aynalar, süper bilgisayarlar ve ileri düzey analizlerle donatılmış devasa gözlemevlerine dönüştü. Ve tüm bu gelişmeler insanlığın evrendeki yerini daha iyi kavramasına katkı sağladı. Galileo Galilei'nin kullanmaya başladığı ilk teleskoptan yirminci yüzyılın sonuna kadar geliştirilen ve kullanılan optik teleskopları anlattığımız videomuz Bir bakıma insan merakının ve o merakı gidermek için yaptıklarının ve yapabileceklerinin de hikayesidir. Görünmeyenin ötesini görmeye çalışmak için geliştirilen bu araçlar sayesinde yıldızlar yalnızca gecenin süsü olmaktan çıkıp nereden geldiğimiz ve ne olduğumuz sorularının cevabını aradığımız laboratuvarlar haline geldi. Optik teleskopların yirmi birinci yüzyıldaki hikayesini ise bir başka videomuzda anlatacağız. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.